13 kişi bir sınıfta. Bir öğrenci şu an iki kişi hasta.
Bu lazım bize.
Buraya gelir misin?
Şöyle hocam böyle geçebilirler mi? Hocam. Şu Kayakların olduğu yere.
Nereye? Tamam.
Karşıya. Evet, oradan böyle boy boy.
Ben Anıl Ayvaz, Bornova Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak görev yapıyorum. Bugün sizlerle beraber bizim tohumlarını ekeceğiz. Hem de bizim yine kendimizin ürettiği kırmızı lahana, lahana, brokoli, karnabahar vereceğim. Sonrasını siz birlikte yapacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oo tamam, işimiz çok kolay. O zaman yavaş yavaş başlıyoruz hazırsanız. Küçük bırakıyoruz şuraya. Böyle çukuru aç elinde böyle biraz ama eli çamur olacak, hiç korkma. Elin çamur olacak. Evet. Evet, çünkü bu bitkiler arkadaşlar, bu bitkiler büyüyecekler, böyle kalmayacaklar. O yüzden böyle biraz aralıklı dikiyoruz ki büyüdüklerinde birbirlerinin içine girmesinler. Tamamdır.
Elim taşlaştı biraz. Giresince hemen yamuluyor. Aldım ben.